Yoksulluktan, fakirlikten, adaletsizlikten, eğitim hakkından, hukuksuzluktan en çok kadınlar etkileniyor çünkü. İstanbul Sözleşmesi kadına şiddeti önlemeyi amaçlayan ve ağır yaptırımlar getiren ilk uluslararası anlaşma. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadınların güçlendirilmesi yönünde atılmış çok büyük de bir adım. İstanbul Sözleşmesi tek başına kadına şiddeti engelleyemez. Evet, bu doğru. Çünkü çare yönetimde, çare yasalar önünde eşitlikte ve uygulanan yasalarda, demokraside ve ekonomik özgürlükte. Türkiye'de çalışma hayatı ortalama karış süresinde 19 yıl erkekler kadınların 20 yıl gerisinde, eğitime devamlılıkta 2 yıl geride, gelir adaletliliği bakımından erkeğin cebine giren her 100 liraya karşı kadına 43 lira ödeniyor ve bütçede kadının güçlenmesi programı adındaki programın bütçesi 424 milyon 984 bin lira. Ülkemizde 41 milyon 443 kadınımız var. Allah aşkına kadın başına 10 lira harcayarak mı kadını güçlendireceksiniz? Bu kadar sorunu 10 lirayla mı kişi başına çözeceksiniz? Yani bu verilere baktığımız zaman hükümet tarafından ortaya koyan 2016-2020 yıllarını kapsayan kadına yönelik şiddetle mücadele ulusal eylem planınız yetersiz ve geçersiz kalmış. Yasa var ama uygulanmıyor demek. AK Parti iktidarlarında kadınlarımız dünyadaki diğer kadınlara oranla her konuda geriye gitmiş, her gün daha fazla öldürülmüşler, daha fazla şiddete uğramışlar. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin bir başka boyutu, sosyal sorunlar, yaşlı, engelli, çocuk bakımı gibi bütün her şey kadının üzerinde, bakım evleri, kreşler yetersiz ve kadını güçlendirecekseniz buralardan başlamalısınız. Dünya bunu yapıyor, Avrupa bunu yapıyor. Bütün kadınlarımız adına, ölen kadınlar adına, işsiz kadınlar adına, çocuğuna çorba kaynatamayan kadınlar adına şikayetçiyim Sayın Bakan. Ekonomik ve psikolojik şiddet de dahil şiddetin her türlü tanınmalıyız ve cezalandırmalıyız. İyi hal indirim uygulamasını derhal kaldırmalıyız. 6284'ü uygulamalıyız. Biz çaresiz değil güçlü kadınlar istiyoruz. Ne yapacağını bilmez, yetersiz değil donanımlı üreten kurumlar istiyoruz. Ve korkak değil cesur siyasi irade istiyoruz ve soruyoruz. Ciddi eylemler ve caydırıcı kanunlar çıkarmanın önündeki engel nedir? Neden elleriniz hep redde kalkıyor ve bu yasaların çıkarılması ve doğru uygulanması için eşik değeriniz nedir? Daha ne kadar kadın şiddete uğramalı? Daha ne kadar kadınımızı kaybetmeliyiz soruyor.